İstanbul'da Çağlayan Adalet Sarayı'ndayız. Adalet Sarayı'ndayız ama <laughs> adil işler olmuyor memlekette. İstanbul 24. Ağır Ceza Mahkemesi'nde çocuklar yargılanıyor. Bir sabah saat 5'te evinden alınan 13-17 yaş arasındaki 15 çocuğun yargılamasına katılacağım bugün. Sabah evlerinden polis zoruyla alındılar. Ayrı ayrı arabaya bindirildiler. Yakınlarına hakaret, küfür edildi ve bilgi alma amaçlı denildi. Fakat bu bir gözaltıydı. Doktor raporu alındı ve ardından Üsküdar Çocuk Şube'ye götürüldü. Orada 16 saat boyunca aç bekletildiler. Yemek verilmedi ve avukatlarıyla görüştürülmediler. İfade alınırken psikolog eşliğinde ifade alınması gerekirken bazılarından psikolog eşliğinde alınmadı ve birçok hak ihlali gerçekleşti. 16 saat sonra serbest bırakıldılar. Çocuklara yönelik bu muamele Türkiye'de yeni değil. 2015-2024 arası 20 bine yakın çocuk terör suçlamasıyla soruşturma altına alındı. Bu skandal bir sayı. Biz bugün 24. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu 13-17 yaşındaki çocuklara yönelik terörist muamelesi içeren bu soruşturma kapsamındaki duruşmayı izleyeceğiz. Burada çok suçlar işlendi. Kolluk görevlileri çok suçlar işledi ve savcı Bilal Çelik de yine hukuksuz birçok karar verdi ve en sonunda bugün de duruşmaya polis zoruyla getirilmesi kararı verildi. Bütün bunlar çocuklarda çok ağır travmalara yol açacak hadiselerdir. Biz bugün bir milletvekili olarak bu durumu yakından takip etmek için İstanbul 24. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeyiz. Duruşmayı takip edip kamuoyunu bilahare bilgilendireceğiz. Herkesi saygıyla selamlıyorum.